Peki efendim, başka bizimle paylaşmayı e, arzu ettiğiniz bir şey var mı? Bir hatıranız, anekdot veya <laughs> çok var da yani dikkat çekici ders alacağımız,
Oo! Bana bak, seksen üç. seksen üç olunca çok.
ders alacağımız <laughs> Namık Kemal.
Şu. Bunu ister koyarsın ister koymazsınız ama bu çok güzel bir hikaye. Namık Kemal'in hayatını yazarken Mithat Cemal Kuntay büyük babama demiş ki, ya demiş sizinkilerden demiş Mısır'la ilgisi olan bir şey var, kol var. Onlara söyler misiniz demiş Halit Şerif Paşa hakkında, Namık Kemal hakkında. Çünkü Namık Kemal'in buradan çıkışından sonra Paris'te oturduğu zaman ona bakan eden benim büyük annemin babası Halit Şerif Paşa.
Hmm.
Peki demiş büyük babam, geldi. On altı yaşındayım. Masada oturuyoruz. Dedi ki Betül sen dedi meraklısın dedi, aile şeylerini bilirsin. Yazı ver iki yüz sayfa dedi Mithat Cemal Bey. on altı yaşındayım. E yazdım yani. Soruşturdum ve yazdım. Kitap basıldığı zaman kitapta benden benim yazdıklarım var. Tamam.
Hmm.
Çok mütehassıs oldum. Başına da adamcağız Namık Kemal Bey. Necip kızımız Betül'e Mithat Cemal Kuntay iki on iki bin dokuz yüz kırk dört. Bunu bana böyle verdi. Ben de bu kitabı şuraya bir yere koydum. Her zaman kütüphanemde duruyor. Geliyorlar, alıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar falan. Kitap okunuyor. Derken aradan seneler geçti. Farkında değilim. Bir arkadaşım telefon etti. Dedi ki babam vefat etti. Babamın dedi kitapları arasında sana ait bir kitap çıktı dedi. Aa, kitap bende diye mi dedim ben. Baktım yok kitap. Kitabı birisi benden almış. Parçalamış. Bu adam bir sahaftan bunu satın alıyor.
Aa,
Adam ölüyor. Kitap bana geri geliyor ya. Böyle bir şey olabilir.
çok şükür ki gelmiş yani, değil mi?
Ama çok ilginç değil mi? Şimdi diyorlar ki meğer bu böyle bir söylenti varmış eskilerden.
Sahibine geri mi dönermiş?
Kitaplar sonunda sahibine döner diye. Bu bunun çok hoş değil mi?
Ne kadar da güzel bir şey değil, evet.
Belki dedim hoşlanırsınız.
Çok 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 ilginç, çok ilginç.
Teşekkür ederim.
Peki efendim. <clears throat> Çok teşekkür ederiz bize kıymetli zamanınızı ayırdığınız için.
Bunları çekme.